Hepinize tekrar merhaba, Dümenden Parfüm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok merak edilen Said, yorumlarda da başımın etini yediler.
Vallahi mi?
Ee, neydi? Parfums de Marly Layton parfümünü inceliyoruz. Parfümü satın alamayacağımı zaten yorumlarda ben söylemiştim. Parfümü gidip on beş fıs sıktım ve Taha, Taha nereden getirdik bunu?
Ta İstinye'lerden getirdik.
Aynen öyle, İstinye Park'tan.
İstanbul İstinye.
İstinye Park'tan getirdik orada.
Stripledik. Fısla fısladık. Getirdik.
O zaman yavaştan incelemeye geçelim Seyda.
Tabii. Ben hemen bir kokluyorum abi.
Bayağı da açıldı zaten koku, tam hani çıktı. Daha iyi oldu böyle incelememiz.
Abi bir bence biraz baharatsalık. Maskülenlik var.
Tam maskülen bir koku ya, bunu kadın sıkamaz.
Maskülenlik var. Ufaktan bir baharatlılık var. Alttan bir odunsuluk.
Bunda yeşil elma var. Kesinlikle yeşil elma var. Tam böyle benim sevdiğim kokudur bu arada bayağı. Ama bunu zaten ben okuyordum Sait. Yani genel beğeni parfümü ama niş değil yani sanki. Yani nişliği bilmiyorum var mı? Aslında benzersiz bir koku sanki diyemeyiz.
Ya bence de çok benzersiz bir koku değil. Çok öyle niş, işte Parfüm de Marly'nin işte öyle böyle bulunmaz bir tür bir parfüm falan değil.
Kategoriye girmez. Hı hı.
Ee, böyle cidden sanki tanınır bir koku gibi, böyle maskülen bir koku, evet.
Evet, ve bilindik bir koku yani.
Ee, hoş, hoş da bir koku tamam ama dediğim gibi genel beğeni e, ve genel beğeni olmasıyla beraber çok özgün de olmayan bir koku bence.
Aldığımız zaman şey gelmiyor. Koku güzel. Aynen.
Tabii bu parfümün kalitesini, işte performansını falan etkileyen bir şey tabii ki değil.
Katılıyorum.
Yayılımı, efendim söyleyeyim kalıcılığı gayet fiyatı için çok uygun.
Evet.
Kokunun e, hoşluğu da zaten az önce de söyledim, bence gayet hoş. Bunların hepsi çok okey.
Hı hı.
Ama niş bir şey arayanlar için, farklı, özgün bir şey arayanlar için, böyle farklı bir koku arıyorum ben, özgün bir şey istiyorum diyenler için pek uygun bir tercih değil Kadir abi.
Hı hı. Doğru. Bence de doğru. Haklısın. Bakalım. Son bir daha. Yani şöyle söyleyeyim. Bu parfüm bir kere sıkılır.
Bence o konuda çok uygun bir parfüm değil.
Yani bu parfüm sıkılır. Güzel iltifat da alır. Ama yani o parayı hak etmez sanki Sait ya.
Ya bence de şimdi hani e, bu fiyata vereceğinize Parfums de Marly'e e, genel beğeni açık ve benzeri bulunan bir parfüm olduğu için aynı kokuyu daha önce bulabil-, bulabilirsiniz.
Hı hı.
Veya da bu paraya daha özgün, daha niş bir koku alırsınız.
Yani evet, doğru.
Bence bu ikisinden birini tercih etmeleri insanların çok daha verimli olacaktır.
Hı hı.
Yani bu fiyata bunu alacağınıza bir tane çok benzerini alırsınız ve yanında bir şey daha alırsınız mesela atıyorum. Çarpı iki parfüm olur, daha ne olsun.
Ya aynen, yurt dışından iki tane Mancera alacağın parayı veriyorsun en nihayetinde.
Çok çok daha mantıklı, çok daha mantıklı.
O zaman e, bir de son bir biliyorsun zaten. Yani ben sormama artık gerek yok. Bıldırcın.
Ben hemen yorumu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Şimdi dediğim gibi maskülen bir koku mu? Maskülen bir koku.
Hı hı.
Koku hoş mu? Hoş. Ve aslında genel beğeni açık olması da aslında genel bıldırcın beğenisine de açık olması demek. Eş zamanlı yani aynı anada o manaya da geliyor.
Evet, aynı zamanda doğru, doğru. Hı hı.
Bunu kullananlar için e, çok böyle e, dört mevsim demeyeceğim ben buna. Ha, belki hani fıs sayısına göre idare eder ama bence biraz daha böyle sonbahar, ilkbahar için falan çok hoş bir şekilde, çok hoş bir şekilde e, genel beğeniye açık olmasıyla beraber dediğim gibi bıldırcın dikkati çekecek, e, dikkatlerini yöneltecek bir parfüm.
Evet, çok doğru. Tam baharlık bir koku. Doğru. Doğru, çok doğru.
Cidden bunu sağlayacaktır.
Ee, yani benim de eksik kalmıyorum ben de senden. Tam dediğim gibi bu koku. Peki sana şöyle söyleyeyim Sait. Bu parfüme puanın kaç olur?
Benim bu parfümü puanım az önce bahsettiğim olaylardan dolayı yedi.
Hı hı.
Yani e, bahsettiğim o özgünlük muhabbeti falan da olsaydı daha yüksek verirdim ama oradan bir puan kırmak durumundayım ne yazık ki. yedi buna şu an yakışır bence.
Arkadaşlar genel anlamda birine e, mesela puanlamasını söylediğiniz zaman hep yedi verir. yedi insanın aslında aklındaki beştir.
Allah Allah, vay be.
Ya ortalama olduğu için insanlar genelde biliyorsun yedi verir. Mesela çirkin birine sorsanız tipin nasıl diye hemen yedi der. Ne beş der ne sekiz der. Ondan dolayı ben de Sait'in hani ortalama parfüm olduğunu söylemeye çalıştığını düşünüyorum.
Sanmıyorum.
Benim vereceğim puan da yedi olacak. Yani tam böyle orta orta üstü parfüm. Ee, yani güzel, bakın parfüm kötü değil. Aynı Dior Sauvage gibi ama çok klasik bir koku olduğu ilk aldığınızda direkt belli ediyor kendini yani.
Evet.
Benim de puanım yedi. Parfüme ortalama verdiğimiz puan yedi oldu. Kapat.